Herkese merhabalar. Bugün Bursa Nilüfer ilçesine bağlı İnegazi köyüne geldik. Yanımda Erol Duman abimle Nurettin Duman abim var. Ee, ne zamandan beri hayvancılık yapıyorsun?
Çocukluğumuzdan beri yapıyoruz. Babadan, dededen gelme.
E, tahılları abi öğütüyoruz. Kırma haline getiriyoruz. Ondan sonra hayvanlara bu akıllı toz e, yemiyle karıştırıp o şekilde veriyoruz. Doğru mu?
Evet.
Bir hesap yaptık. Bu hayvanlar on dokuz Ocak itibariyle akıllı besi yemine başladılar. Toplamda kırk beş günlük bir süre zarfında doksan beş kilo canlı ağırlık kazancı var.
Şimdi tabii ki bu işi yıllardan beri yapıyoruz ama yem kullanmadığımızdan dolayı beslenme maliyetini tamamen düşürmüş oluyoruz. Bu kadar kısa zamanda hayvan bu kadar kendini geliştirmiyordu. Bir altı çuvala denedik. Farkını görünce biz siparişi öyle verdik.
Ee, biz burada sadece tamamlayıcı görev görüyoruz. Bir de elli kilo çuval kaldırmaktansa, şimdi ablamız da buradaydı, yirmi kilo çuvalı herkes kaldırıyor. Herkese merhabalar. Bugün Bursa Nilüfer ilçesine bağlı İnegazi köyüne geldik. Yanımda Erol Duman abimle Nurettin Duman abim var. Erol abinin de oğlu Ergün Duman'la görüşüyorduk biz. Bugün de kısmet oldu. İşletmeyi ziyarete gelmiş olduk. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Şimdi Erol abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sağ olun. Çok teşekkürler. Nurettin abi merhabalar abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun abi. Çok teşekkürler. Erol abi şimdi abi kardeş e, burada çalışıyorsunuz gördük.
Evet.
E, ablalarımız da buradaydı. E, ne zamanla bir hayvancılık yapıyorsunuz abi? Hangi tür hayvancılık yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Biraz anlatabilir misiniz?
Bak şimdi biz bu işi çocukluğumuzdan beri yapıyoruz. Babadan, dededen gelme. Yani daha önce dışarıda yaptığımız hayvancılık işi yapıyorduk. Yani küçük, azdı, azdı, bu kadar değildi mesela.
Evet abi. Hı hı.
üç beş hayvanla yapıyorduk.
Tamam.
E, ama tabii ondan sonra biz değiştirdik hayvanı, işte koyuna çevirdik.
Küçük başa döndünüz.
Küçük başa döndük. Küçük baş yaptık.
Tamam.
Belli bir sene rahmetli baba varken yapıyorduk aynı şekilde.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra baba vefat etti. Biz bir birkaç sene ara verdik.
Tamam.
Ondan sonra tekrar yine büyükbaşa başladık.
Ne zaman abi? Hangi yıldı yeniden başlangıç?
on veya on bir o, o civarlarda, o civarlarda başladık tekrar.
on iki on iki on üç sene önce. Hı hı. Tamam.
Ondan sonra biz sağmal inek, yavru almak için
Sağmal inekçilikten başladınız. Tamam. Damızlık inek bak başladınız bakmaya.
damızlık inek baktık. Oradan yavru aldık.
Kendi yavrularınızı büyütmeye başladınız.
Evet, onları büyüttük. Ondan sonra e, biz bir üç beş yıl bu şekilde devam ettik.
Tamam.
Kendi üretimimizi kendimizden çıkarttık malımızı. Ondan sonra biz dışarıdan hayvan almaya başladık.
Çok iyi.
Kurban e, yapmaya başladık.
Kurban işine dönmeye başladınız.
Kurban işine döndük. E, kesim yerini, her şeyimizi yaptıktan sonra e, kurban işine başladık.
Evet. Tamam. Tekme attı vallahi hayvan.
<laughs> Bu işi en çok e, hayvanı çok olan yer illerden Kars.
Kars. Doğu'nun yıldızı yani bu konuda.
Doğu'nun yıldızı, evet, yani çok aşırı derecede hayvan var.
Evet. Kesinlikle. Biz de gitmiştik. Videolardan takip edebilir e, üreticilerimiz.
Yani orada seçme şansın çok.
Kesinlikle abi.
Yani fiyat konusunda belki o kadar hani tabii diğer illere bakışın yine bizim batıya bakışın hesaplı ama e, seçme şansın çok. Hayvan çok.
Hayvan çok.
Yani istediğin hayvanı seçme şansın var.
Hı hı. Çok güzel abi, evet.
Ee, zengin bir çeşidi var, evet, evet.
Zengin bir çeşitlilik var. Kesinlikle.
Ağırlıklı simental e, orada da.
Doğrudur.
Simental hayvanı var ağırlıklı.
Piyasa dö- orada dönüyor.
Evet.
Bu işin borsası orada. Az önce de konuştuk. Haftanın beş günü hayvan pazarı var.
Beş gün hayvan pazarı var.
Her gün kaçtır e, hayvan çıkıyor dediniz?
Yani en az o, o gün adamların söylemesi elli altmış tır günlük e, mal çıktığını söylüyorlar oradan bak.
Günlük. Tam kurban zamanı böyle mi?
Kurban zamanı değil. Daha kurbandan önce işte.
Normal Eylül ayı gibi. Böyle Eylül-Ekim gibi.
Eylül, evet.
Yani meradan hayvanlar pazara iniyor. Kış gelmeden bu hayvanlar batı bölgesine doğru bir sonraki kurbanda kesime hazırlanacak şekilde, bakılacak, kesime hazırlanacak şekilde mallar çıkmış oluyor.
Aynen. Evet.
Batıya sevk edilmiş oluyor.
Aynen evet, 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 evet.
Doğru. Siz de ne zaman aldınız abi bu arkamızdaki hayvanları?
Biz e, biz bunları bu sene biraz daha geç aldık. Geçen sene daha önceki seneden e, bir ay geç aldık. O, e, ocağın on yedisi falan.
on beşinde geldik buraya.
on beşinde evet.
on beş Ocak'ta bu erkekler geldi. Bizim ak- hepsiyle beraber bir, bir kamyonla geldi bunlar.
Hepsi, hepsi. Tabii bunlar da evet bir tırla geldi.
Bir tırla. Çok güzel. Normal hepsini doldurduk, getirdik.
Tırla geldi. Evet.
Dişileri bu arka tarafa bağladık. Bunlar da kurbanlık herhalde.
Bunlar da kurbanlık.
Ondan sonra üç tane orada bir erkek var.
Evet.
yedi de burada erkekler var.
Evet.
Bu yedi olanları biz şu an akıllı besi yemiyle besliyoruz.
Aynen öyle.
Evet abi. Ee, az önce rasyon çalışmasını da yaptık. Hatta bir ölçüm de yaptık. Ee, birazdan bir tekrar denemesini gösteririz. Şimdi abi e, biz Ergün'le görüştük, sizin oğlanla. Makine mühendisiydi herhalde.
Evet, evet.
Tamam. Ee, bizimle iletişime geçti. Akıllı besi yeminden önce altı torba geldi ilk etapta.
Evet.
E, günlükte sabah üç yüz elli gram, akşam üç yüz elli gram, yedi yüz gram şeklinde bu danaları beslemeye başladık.
Evet. Evet.
Evet.
E, burada da hesap yaptığımızda şimdi e, o kısımda Nurettin abiden dinleyelim. Mesela ilk e, başlangıçta abi e, tahıl olarak kaç kilo mesela verdik? üç yüz elli, üç yüz elli, yedi yüz gram akıllı besi yemi verdik.
İlkten e, birerden iki kilo günlük.
Evet.
iki kilo verdik diğer şey yemlerden, kendi hazırladığımız yemden.
Tamam. Hı hı.
Şu, şu anda e, üç kiloya çıkarttık. Birer buçuk, birer buçuk günlük üç kiloya çıkarttık.
Tahıl, tahıl kırmasını. Bu tahılda hangilerini kullanıyoruz abi?
Tahıl kırmasını.
Elinizde hangi e, tahıllar var?
E, arpa kırması var, buğday kırması var.
E, tahılları abi öğütüyoruz. Kırma haline getiriyoruz. Ondan sonra hayvanlara bu akıllı toz e, yemiyle karıştırıp o şekilde veriyoruz. Doğru mu?
Evet.
Şimdi abi bir hesap yaptık. Bu hayvanlar on dokuz Ocak itibariyle akıllı besi yemine başladılar. Tahıllarla beraber bugün günlerden yirmi sekiz Şubat bu vakte kadar seksen kilo bu tahıl kırmasından yemişler. yirmi üç kilo da akıllı besi yemişler bu hayvanlar.
Evet.
Şimdi siz bir ölçüm yapmışsınız. Biz de bir ölçüm yaptık. on beş Ocak'ta ilk geldiklerinde yüz kırk santimmiş bu göğüs çevresi danaların. iki yüz otuz beş kiloya tekabül ediyor ortalama. Şimdi bu az önce ölçtük yüz altmış santim üç yüz otuz kilo ya tekabül ediyor. Toplamda kırk beş günlük bir süre zarfında doksan beş kilo canlı ağırlık kazancı var. kırk beş günde. E, bu doksan beş kilogramı da kırk beş kilo e, güne böldüğümüzde iki bin yüz gram günlük canlı ağırlık artışı var. E, sizce nasıl, normal mi e, Erol abi?
Hayvanlarda fark gördüğümüz için ikinciye istedik bu yemi.
E, ikinci parti baktınız e, gidişatı iyi gidiyor.
E, öyle istedik.
İkinci parti istedik.
Şimdi ta, tabii e, yani bu
Bunu siz daha iyi görüyorsunuzdur belki gittiğiniz yerlerde.
Şimdi ben yorumumu yapacağım, bir de sizden yorum alayım.
Tamam.
Ondan dolayı soruyorum.
Tabii fark.
şimdi ben ben memnunum. Niye memnunum?
Evet.
Çünkü fark ettim şeyi. E, hayvanların değişikliğini fark ettim.
Hayvanlarda değişikliği.
Yani bu kadar kısa zamanda. Şimdi tabii ki bu işi yıllardan beri yapıyoruz ama böyle bu yem kullanmadım, böyle yem kullanmadığımızdan dolayı e, bu kadar kısa zamanda hayvan bu kadar kendini geliştirmiyordu. E şimdi biz bu yemi kullanınca çok kısa zamanda farkını gördük.
Hayvanın içi dolmaya başladı.
İçi dolmaya başladı, evet.
Zaten belli ediyor kendisini de abi.
Zaten hayvanlar şimdi çekimde de e, görecek.
Aynen. E, hayvanların başına gitsek abi şöyle. Mesela hep beraber şöyle geçelim.
Tamam.
Şimdi başlangıçtaki bir hayvan akbaş gibi, böyle simental melezi gibi abi bu. E, bunu zaten ölçtük bir tane e, az önce demo olarak.
Evet.
Şu beyaz bir hayvan var. Bu da mesela simental melezi gibi.
Bu da şarole kırması bu da.
Şarole kırması.
Şarole kırması. Tamam. Bunun yan tarafı yine bir simental var.
Simentel.
Bunların şu anda aylık olarak abi ortalamaları ne kadardır? on altı aylık falan sanırım var değil mi? on altı,
Vardır.
Var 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 var.
on yedi aylık, on altı on yedi aylık.
Vardır. O civar var.
on altı on yedi aylık. on sekiz aylık kimisi.
Tabii. on sekiz aylık.
Mesela siyah biraz daha fazla var. Oradaki siyah siyah biraz daha e, yaş olanı biraz daha fazla olur.
yirmi, yirmi, yirmi ayı geçik o.
Evet.
Çünkü o kapak açmış.
Kapak açmış.
Evet.
O artık kurbana doğru geliyor.
Hı hı. Evet.
Ee, bu da montofon melezi abi.
O da mantofon melezi. Bunlar simentel.
Montofon melezi. Bunlar simentaller.
Evet. Bu da o da simental, evet.
En dipteki de yine simental. Çok güzel. Yani hayvanların genel durumları iyi. Açlık çukurları falan da dolu. Ondan sonra e bunlara ilk geldiğinde abi ne türlü bir rutin bakımı yaptınız? İç parazit, dış parazit.
Şu an hiçbir şey yapmadık. Ben onlara aşı yaptırdım.
Tamam.
Geldiğimizde e, şap aşısı yaptık. Komple vete şeyden, e, tarım ilçeden.
Şap açtı. Çok güzel.
E, ondan sonra aradan biraz zaman geçsin diye biz bir hiçbir şey yapmadık. Ama şu anda da iç, iç dış parazit yapmamız gerekiyor.
Doğru. Daha zaten bir buçuk ay oldu.
Onu da...
Yeni yeme e, alıştılar sayılır.
Evet.
Yani şurada yeni yeni yüklenmeye başladık.
Aynen.
Onu yeni yap. Bundan sonra yapacağız şey paraziti.
Evet.
İç dış paraziti bundan sonra yapacağız. Zaten veterinerle gö- görüştük zaten.
Doğru. Bir aşı takvimi planladınız.
Planlı.
Tabii.
O şekilde şey yapacaksınız yani. Tamam. Çok güzel abi.
Onun haricinde abi baktığımız zaman e, hedeflediğimiz kilo ne kadardır? Yani sizin aklınızdan geçen önceki yıllarda kaç kiloyken kurbana sevk ettiniz? Bunlardaki beklentileriniz neler şu anda?
Ya daha öncekilerde iki yüz iki yüz elli civarında karkaset.
Karkas et çıktı.
Şimdi ben üç yüzün üzerinde, üç yüz üç yüz elli gibi e,
Bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
bu sene, bu sene öyle bekliyorum.
Yani bu besleme maratonuyla giderse diyorsunuz üç yüzü rahat geçeriz diyorsunuz.
Rahat geçerim.
Rahat geçersiniz.
Rahat geçerim.
Çünkü dolu dolu gidiyorlar şu anda.
Evet.
Yani gidişat onu gösteriyor. Ondan sonra bir daha abi o en başta üç tane de erkek var.
Evet.
Onlara da şu an yeni başladık herhalde.
Onlara yeni başladık.
Onlara yeni bak. Onlar
Daha iki üç gün
Yeni başladık.
belki o kadar o kadar almayabilir onlar.
oldu.
Ee, onlar biraz daha kırma hayvan olduğu için bunlar kadar belki olmayabilir ama
Evet. Hı hı.
O da fark edecek.
onlar da biraz e, zaman geçtikçe onlar da göreceğiz farkını.
Doğrudur. Doğrudur abi. Tamam.
Gerekirse ben sana onları şeyden, e, WhatsApp'tan atarım şeylerini.
İyi olur.
<laughs> Değişimlerini atarım.
Değişimleri hep beraber takip ederiz yani. Evet. Videoları, fotoğrafları falan takip etmiş oluruz. Ee, bunun dışında abi bir işletmeniz daha var.
Evet.
Orada sağmal inekçilik mi yapıyorsunuz?
Sağma inekçilik yapıyoruz. İşte yavru almak için damı, şey, yavru alıyoruz. Yani hiç e, süt almadan sadece şey e, yavru için.
Damızlık inek yetiştiriciliği. Hı hı.
Onlar dışarıda serbest.
Serbest vaziyette onlar.
Yani tabii sabah akşam yemini veriyoruz ama yarı açık sistem.
Yarı açık sistem olarak. Çok iyi.
Dışarıda da geze, gezebiliyor onlar.
Sağım zamanı içeri alıyorsunuz sabah ve akşam.
Aynen. Evet.
Gün içinde dışarıda avluda geziyorlar.
Dışarıda. Avluda geziyorlar.
Çok güzel abi.
Dağda geziyorlar.
Şey daha, daha da daha da salıyoruz.
Dağda, avluda değil.
Daha da salıyorsunuz.
Dışarı salıyoruz ya.
Tabii.
Daha salıyoruz, dışarı salıyoruz onları. Dışarıda
E, çayır meradan yararlanıyor musunuz abi?
Tabii.
yararlanıyor. Bunları bile salacağım yani. Bu dişileri salacağım.
Çok güzel. Dişileri baharda,
Baharda.
Baharda dişileri salacağım.
evet. Etrafımız zaten e, ormanlık bir alan. Yani şu anda drone görüntüleriyle de gösterebiliriz size. Ondan sonra yani imkanlar var o açıdan.
Var, var.
Var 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 var.
O imkanlar var.
Gayet güzel. Tabii. Bu da beslenme maliyetlerinizi düşürmüş olursunuz.
Başka türlü çıkılmaz işin içinden. Yani ben e, öyle görüyorum.
Evet.
Başka türlü çıkılmaz işin içinden.
Doğrudur.
Beslenme maliyetini tamamen düşürmüş oluyorsun. Yani direkt doğadan yararlanacağız.
Kesinlikle.
Ee, baharda, baharı alınca bu hayvanları, erkekleri bunları salmak yok.
Evet abi. Tabii erkekler salınmaz.
Bunlar da yok.
Evet.
Dişileri yemden daha çok e, dışarıdaki doğadan aldığımız şeyle daha iyi besleyeceğiz.
Kesinlikle abi. Daha gezen hayvan daha güzel olmuş olur. Ee, tahıl olarak abi her sene arpa buğday e, yetiştiriciliği yapıyorsunuz.
Evet.
Yapıyor.
Kaba yem olarak mesela neler yetiştiriyorsunuz abi? Yani saman, yulaf otu, mısır sılajı.
Yulaf, yonca, e, silaj, mısır silajı, e, saman, e, bunları bunları kendimiz geliştiriyoruz.
Çok güzel. Çiftçilik de var yani bu işin
E, çoğu yani
Var.
içinde. Ee, orada elde ettiklerinizi buraya e, aktarıyorsunuz.
var.
Aynı zamanda da şimdi akıllı yem sayesinde yem giderleriniz de aşağı düşmüş oldu. Yani yeme olan bağımlılık aşağı inmiş oldu.
Düştü. Evet. Evet.
Bu danalar belki e, şu anda üç yüz kilo, üç yüz elli kilo bandına geldiler.
E, ortalama yüzde iki yem tüketimi olsa altı ile yedi kilo arası fabrika yemi tüketmeleri lazım.
Evet.
Evet.
Standart bir on dört protein yemden.
Evet. Evet.
Ama siz bugün yedi yüz gram tüketmiş oluyorsunuz. Neredeyse yüzde ona düşmüş oluyor. Kendi üretmiş olduğunuz tahılları daha fazla kullanmış oluyoruz.
Evet.
Avantaj burada aslında. Yani
Ya zaten e, şeyden de çok farklıdır. Yani normal aldığım fabrika yemi benim e, verdiğim yem de çok farklıdır ondan. Yani benim yemim arpayla sade buğday. Diğerinin içinde satın aldığım yem de fabrika yeminde bir sürü karışım var.
kepek var. Atıyorum e, iade gıda artıkları var.
Mermer tozu var. Bir, bir sürü gıda atıkları,
Ayçiçek kabuğu var mesela örneğin.
Evet, evet.
ayçiçek kabuğu var.
Evet abi.
Ama bu bizim e, kendi yemimizde hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece saf e, arpa buğday.
Arpa buğday. Dolayısıyla aslında burada e, kerametin abi yüzde sekseni sizde.
Evet.
Neden? Çünkü bu hayvanı enerji olarak bu tahıllar geliştiriyor.
Evet.
İçini dolduruyor. E, biz burada sadece tamamlayıcı görev görüyoruz. Yani otuz sekiz protein bir besi yemiyle içinde kaliteli premix kaynakları, işte canlı mayalarla, e, organik minerallerle hayvanın eksik kısmını biz tamamlıyoruz ama yüzde seksenlik bölümü siz tamamlıyorsunuz burada.
Evet.
Evet, doğru söylüyor.
Bu da dolayısıyla tarıma dayalı hayvancılık anlamına geliyor.
Evet.
İşletme maliyetleri aşağı düşüyor. E, karlı e, bir hayvancılık yapmak mümkün oluyor. Sürdürülebilir bir iş yapmış oluyoruz. Bir de elli kilo çuval kaldırmaktansa, şimdi ablamız da buradaydı, yirmi kilo çuvalı herkes kaldırıyor, değil mi?
Evet.
Yani güle oynaya kaldırmış oluyor.
Aynen evet, evet. Evet.
Belimiz sakatlanmıyor. E, daha böyle şey yapmış oluyoruz. Yani katık etmiş derler ya, böyle tahılla karıştırarak daha böyle bereketli bir şekilde kullanmış oluyoruz.
Çok avantası var yani. Her türlü avantası var.
Evet, her türlü avantajı var.
Hayvanları besleme de avantası var. Dediğim gibi kaldırma avantası var.
Evet.
Her türlü avantası var.
Kesinlikle doğru. Hatta oğlunuz e, makine mühendisi Ergün Bey e, etikete falan bakmış. E, siz orada dediniz ya işte bu yem işte değişik bir yem falan gerçekten.
Evet, evet.
Hani piyasa yemleri on dört on beş protein ama burada otuz sekiz protein var işte vitamin minerali bu şekilde. İkna olup o şekilde herhalde bir sipariş verdiler bize.
Aynen öyle oldu. Bir deneyelim baba dedi. Ee, dene, aldık, denedik. Bir altı çuvala denedik. Ondan sonra bak farkını görünce ikinci siparişi öyle verdik.
Evet, ikinci sipariş kaç çuval gelmişti?
on.
on çuval.
on çuval gelmişti.
on çuval geldi.
İnşallah bundan sonra devam, devam olur.
E zaten onun hesabını yapıyor. Zaten kaç günde bitecek? Atıyorum on günde bitecek. on gün sonra bir sipariş daha vereceğiz.
Evet. Yani günlük burada on hayvana ortalama yedi kilo yem gitmiş oluyor. Bir torba üç gün gidiyor. on tane hayvan sizin bir aylık yem ihtiyacınız.
Evet.
Bir ay.
Bu bir ay sonra sekiz yüz grama çıkacak. Ondan bir buçuk ay sonra dokuz yüz grama çıkacağız. bir kilo ortalama kullanımla en son zaten kesime sevk edilecek kurbanlık hayvanlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hesaplamaya baktığımızda yaklaşık şu an kurbana da bir Temmuz'a ne kaldı? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz dört ayımız kaldı.
dört ayımız var.
dört ay içerisinde yaklaşık bir danaya altı torbayla biz kurbana hazırlamış olacağız.
Evet.
Yani altı torba e, akıllı besi yemi, bir de bunun yanında tahıllar olarak kendi tahıllarınızla e, şimdiye kadar seksen kilo tahıl tükettiler. E, yaklaşık bunu da çarptığımızda yedi yüz sekiz yüz kilo civarında da bir tahıl tüketmiş olacaklar toplamda.
Evet.
Sezon yani kurbana gelinceye kadar.
E, bu şekilde bir e, kurbancılık yapmış olacaksınız. Kurbanı kendiniz mi kesiyorsunuz abi?
Kendimiz kesiyoruz.
E, bir kesimhaneniz falan var herhalde.
Var.
E, isteyenler gelip sizden e, mesela kurbanı kendileri seçiyorlar. Bana bu hayvanı ver diyorlar.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
E, sizin telefonunuzu paylaşsak biz isteyenler arayabilirler mi? Yoksa rezervleriniz dolur mu?
Olur, olur. Fark etmez, olur.
Olur değil mi? Sıkıntı yok. Bilgi alsınlar, gelip buradan hayvanı da temin etsinler.
Tabii.
İsteriz yani.
Tabii.
O şekilde. E, çok teşekkür ediyoruz abi sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi ağırladınız. E, kapılarınızı açtınız.
Biz
Çok sağ olun Necmettin abi, size de Erol Bey. E, evet, biz sizlerle akıllı besi yemiyle beslenen on tane dananın olduğu işletmeyi, yan tarafta da düveler var. Onlar daha ekonomik besleniyorlar. E, çayır mera ağırlıklı. Bu şekilde bir öyküyü paylaşmak istedik. Sizler de detaylı bilgiler için bizlere anında ulaşabilirsiniz. yem sipariş nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Türkiye'nin seksen bir iline ücretsiz kargo imkanıyla bu ürünleri sizlere teslim edebiliyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Erol abi tekrardan çok teşekkürler.
biz teşekkür ederiz.
Nurettin abi çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol abi. Eyvallah. Çok teşekkürler.